Evet arkadaşlar, beğeni yapıp sayımızı gösterelim. Arkadaşlar, Netflix'te izlenecek en iyi 5 aksiyon filmi artı bir bonus da benden. İlk filmimiz Ölümsüzlük. Arkadaşlar, çok güzel bir film. Başrolde bu bayan oynuyor. Ölümsüz bir bayan, kurşunlar falan işlemiyor yani. İkinci filmimiz 6 Underground. Başrolde bu yakışıklı adam oynuyor. Arkadaşlar, bu film araba sahneleri sevenler için harika bir film. Çok hareketli sahneleri var. Üçüncü filmimiz Cehennem. Biliyorsunuz bu Da Vinci'nin şifresinin devamı niteliğinde olan bir kitap. Hatta İstanbul'da çekildi bazı sahneler arkadaşlar. Dördüncü filmimiz John Wick 3. John Wick çok tutulmuştu biliyorsunuz, ilk bölümde köpeğini öldürmüşlerdi. Devamı devamı geldi çok tuttuğu için. Bu senede 4'ü bekliyoruz arkadaşlar. Beşinci film San Andreas. Arkadaşlar, bu depremle ilgili bir film. Güzel, hareketli, aksiyonlu, kızını filan kurtarıyor boğulmaktan, güzel bir film. Ve bonusumuz Arınma Gecesi. Arkadaşlar, bu film ufak bütçeyle yapılmış en iyi ilk 5 film arasına girir bence. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.